Herkesin mutfağında yangın var. Herkes derken korumalı kur mevduat hesabından milyonlarına milyonlar katanları kastetmiyoruz. Maalesef halkımız enflasyon canavarının altında ezim ezim eziliyor.
Sağlıklı, ucuz ve güvenilir sloganıyla yola çıktı. Halkın Bakkalı 15. şubesini Buca Akıncılar'da açtı. İzmir Büyükşehir Belediye Başkanı Tunç Soyer, halkı bu yüksek enflasyona karşı korumak için adımlar attıklarını söyledi. Bir de müjde verdi.
Halkın bakkalında ve halkın kasabındaki şimdi göreceğiniz fiyatları bir ay boyunca arttırmayacağız. Halkın bakkalı ve halkın kasaplarının tamamında yapacağımız bu uygulamada hiç olmazsa Ramazan boyunca yarın kaç liradan et alabileceğini, süt alabileceğini, peynir alabileceğini vatandaşımız bilecek. Kimse yarın ne olacak demeyecek.
Halkın Bakkalı Halkın Kasabı'nda dana kıyma 419 lira, dana kuşbaşı 450 lira, sucuk 550 lira.
419.